Evet, herkese merhabalar M G Emlak ailesi. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Şöyle full deniz manzaralı mükemmel bir bahçe katı tanıtmaya geldim. Sizler için satış yetkisini de aldık efendim. Ailecek keyifli oturabileceğiniz mükemmel bir bir artı bir bahçe katı. Bu manzaranız efendim baki şöyle panoramik deniz manzarasına hakimsiniz. Ben hemen şöyle otuz iki otuz üç metrekareye yakın şöyle bahçe kullanım alanımız var efendim. Burası tamamen size ait. Görmüş olduğunuz gibi çitlerle de çevrili. Şöyle sağ tarafını da göstereyim. Yani tamamen masrafsız oturup e, ailecek huzur içinde efendim yaşayabileceğiniz mükemmel bir site içinde, havuzu site içerisinde efendim bir artı birimiz. Şöyle alüminyum efendim çerçevelerimiz, profillerimiz, e, elektrikli panjurlarımız, her şeyimiz mevcut. Evimize eşyasız olarak vereceğiz efendim, onu da söyleyeyim. İsterseniz görmüş olduğunuz gibi şöyle genişletme de yapabilirsiniz seramiklerden. Çünkü şuraya kadar cam balkonum var benim normalde. Şuradan sonrası da bahçe kullanım alanı olarak efendim sizlerin huzurunuzda görmüş olduğunuz mükemmel bahçe katı bir artı bir. Devam edelim efendim. Şimdi salon alanımızı göstereyim ben sizlere. yirmi metrekareye yakın salon alanı mevcut. Şöyle tertemiz duvarları, tavan yüksekliği gerçekten çok güzel. Ev çok ferah, üç buçuk metreye yakın tavan yüksekliğim var. Salon mutfak alanımız burası. Evim toplamda efendim kırk altı metrekareye yakın. Şöyle buzdolabı yerimiz. Evimizi yalnız eşyasız olarak vereceğiz. Zaten de söylediğim gibi şöyle klimamız var. Mutfak alanı gayet geniş. Şöyle mutfağı da göstereyim ben sizler için. Tertemiz. Bu siteden çok sattık. Çok nezih bir site. Onu baştan söyleyeyim. Yani huzur içinde yaşayabileceğiniz bir site. Alanlar satmak istemiyor. Özellikleri efendim şöyle oturduğunuz yerden full deniz manzarasına hakimsiniz. Kot olarak yüksek. Asfaltı var. Her şeyi var. Yolu yapılı, güzel. Ee, aidat olarak da efendim. Aidat ne kadardı abi?
Şu anda sekiz yüz.
Şu aidatımız da sekiz yüz T L'ymiş. Dediğim gibi havuzumuz var. Mükemmel. Önü kapanmaz. Şu an için. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yirmi metrekare e, şeyimiz var efendim. Salon mutfak alanımız var. Şöyle tavan yüksekliğini göstereyim. Nasıl daha iyi anlarsınız diye. Şöyle tavan yüksekliği üç buçuk metre efendim. Villa tadında, bungalov tadında bir artı bir. Masrafsız. Asıl evimizin giriş kapısı burada. Şöyle küçük bir hol var burada. Şöyle antre dediğimiz. Hemen karşı tarafta efendim, sol tarafta şöyle banyo alanımız mevcut. Gerçekten tavan yüksekliği bu evi ferah yapıyor. Bayağı da bir şöyle seramiklerini göstereyim.
Şöyle burada duşakabinimiz mevcut. Şurada da ev sahibimiz böyle küçük bir şey şofben koymuş. Fazla gelip gitmiyor zaten kendisi. Evi de yakında zaten burada. Satış nedeni de efendim ev değişikliği. Başka bir eve taşınacak kendisi. Oranın pazarlığını da yapmış. Burayı o yüzden satıyoruz. Rakam olarak da üç bin iki yüz liradan çok ufak bir pazarlığı var. Onu öyle söyleyeyim. Çünkü aldığı e, evde aynı şekilde efendim tamamlaması için parasını. Televizyon anten yerlerine kadar mevcut. Burası yatak odamız. on bir on iki metrekarelik güzel bir yatak odamız var. Gördüğünüz gibi yatak odasından dahi full deniz manzarasına hakimsiniz panoramik olarak. Şöyle gayet de geniş. Buranın dediğim gibi efendim bungalov bir artı bir villa tadında üç buçuk metreye yakın tavan yüksekliği ve görmüş olduğunuz otuz iki otuz üç metrekareye yakında bahçe kullanım payınız size ait. Ee, panoramik deniz manzarasına hakim. Site çok güzel. Havuzlu bir site. Hemen aracınızı efendim hatta şuraya koyuyorsunuz. İsterseniz yürüyerek çıkın ya da sitenin içine kadar araçla da giriyorsunuz. Yolunu göstereyim. Akbük'te diğer görmüş olduğunuz toprak yollar gibi de değil. Parke taşı döşeli. Şuradan hemen çıkıyorsunuz. Evinize geliyorsunuz efendim. Dediğim gibi üç milyon iki yüz bin T L'den M G Emlak güvencesiyle efendim sizler için satışta çok ufak bir pazarlığımız var. Eşyasız olarak evimizi vereceğiz. bir artı bir bahçe katı almak isteyenler yapı olarak çok kaliteli. E, hemen hemen beş altı yaşında efendim evlerimiz. Dediğim gibi bizleri arayıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diyoruz. Hoşça kalın, saygılar.